Tanıma tabii ki önemli bir adım. Ancak sadece gelinen noktada, yani bu katliamın, soykırımın gelinen noktasında ilk adım olabilir devletlerin attıkları, verdikleri tepki bakımından.
Evet.
Zira şimdi ilk saldırılar başladığında, İsrail tarafından Gazze saldırıları başladığında biz yine bu masalarda konuşuyorduk. Ben yine yorum yapıyordum. O zaman son derece hukuki yorumlar ortaya koyuyorduk. İşte neden bahsediyorduk? Birleşmiş Milletler'in caydırıcı bir güç olup olamayacağından ya da Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Netanyahu aleyhine aldığı kararlardan bahsediyorduk. Bakın bugün bunlardan bahsetmiyoruz. Bana bugün programlarda bunlar artık kimse sormuyor bile. Çünkü maalesef bunların uygulanamaz olduğunu, Birleşmiş Milletler'in sadece evet tabii ki mutlaka hala çok önemli bir yeri var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hedeflediği istikrar bakımından, barış bakımından mutlaka çok önemli. Ancak maalesef bu barışı şu an dünyada sağlayabilecek organları yok Birleşmiş Milletler'in. Keza Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin aldığı kararlar da yine bir icra organı olmadığından hükümsüz kalıyor. Şimdi dolayısıyla bu Netanyahu'yu, İsrail'i durdurur mu noktasında sembolik anlamda belki evet. Ancak durdurmak için birkaç çözüm olabilir. Ya Amerika desteğini çekecek İsrail'in arkasından net. Evet, o zaman İsrail durur. Çünkü İsrail'in tek başına bölgede baktığınızda bu saldırılara devam edebilmesi için ne bir askeri gücü ne de bir finansal gücü var. Ve bu arada yani bir parantez de açmak istiyorum. İsrail bölgede yani Suriye'ye saldırıyor. Irak, İran, Yemen, Katar en son.
İran, Yemen, Katar.
Katar da Amerika'nın müttefiki baktığınızda. Yani neredeyse Amerika'nın bugün müttefikim dediği bir hafta yaşamıyor noktasına geldik. Yani hiç güvenilir değil.
Doğru.
Evet sen müttefikimsin, çok severim başkanını, dostumdur, arkadaşımdır ama İsrail en sevgili müttefikim noktasında. Şimdi dolayısıyla ne lazım? Dediğim gibi ya Amerika desteğini çekecek arkasından İsrail'in ya askeri bir çözümle karşı çıkılacak. Ne olabilir? İşte bir Avrupa ordusu olabilir. Hiç sanmıyorum. Avrupa'nın böyle bir gücü yok bir kere. Ya da Arap devletlerinin, bölge devletlerinin kuracağı yine bir askeri güç ki bu Doha'da konuşuldu zaten. Bu fikir ortaya atıldı Doha'da. Ancak çok da karşılık bulmadı.
Evet. Bulamadı.
Dolayısıyla şimdi ama yine baktığımızda, yani dünya konjonktürüne baktığımızda bütün bu saydığımız ülkelerin aslında bir şekilde İsrail'le hem finansal ve ticaret ilişkileri var, hem de Amerika ile ilişkileri var. Yani enerji ilişkileri var, askeri ilişkileri var, finansal ilişkileri var, bireysel ilişkileri de var. Yani bu ülkelerin içerisinde, Arap ülkelerinde tahtını bırakmak istemeyen liderler bile var.
Tabii. O da ayrı bir...
Dolayısıyla evet, Dünya, yani İsrail noktasında bence çok sıkışmış ve çözümsüz. Özellikle bölge çok çözümsüz bir durumda. Çünkü bence son Katar saldırısından sonra biraz önce de dediğim gibi, yani istediğiniz kadar Amerika müttefikim desin, konu İsrail olduğunda akan sular duracak ve tüm bölge tehlike altında olduğunu bölge devletleri en azından artık idrak ettiler. Ancak çözüm noktasında son derece sıkıntılılar. Sayın Erdoğan'ın konuşması hakkında da bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Evet, ona da
Bence diplomatik olarak çok doğru, çok güzel bir dille İsrail'i, Netanyahu'yu anmadan, Gazze üzerinden, oradaki dram ve soykırım üzerinden fotoğraflarla da destekleyerek çok güzel bir konuşma yaptı Sayın Erdoğan. O fotoğrafları zaten dünya görmüyor mu? Görüyor. Ama Türkiye bölgenin hem jeopolitik olarak hem de askeri gücü olarak en önemli ülkesi. Erdoğan da, Sayın Erdoğan da çok önemli bir dünya lideri. Bir dünya liderinin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda elinde o fotoğraflarla somut olguları ortaya koyması ve bunlara yine somut çözümler getirmesi bence çok önemliydi.
takdire şayan bir durum.
Aynen öyle. Kesinlikle. Çok güzel bir konuşmaydı. Yani diplomatik olarak da evet, yani bu hem çok kaliteli hem çok diplomatik, görsel olarak da desteklenmiş.
Evet. Hepimize dokundu, insana dokundu.
Umarım ses getirir. Umarım dünyada karşılığını bulur.